Kıymetli İstanbul Ticaret Odası Meclis Başkan Yardımcısı, Meclis Başkanlık Divanı, çok kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, sözlerime başlarken hepinizi saygıyla selamlıyorum. Toplantımızın hayırlı olmasını diliyorum. Eylül ayı toplantımız biliyorsunuz online olarak yaptığımız altıncı toplantımız. Görünen o ki bir süre daha toplantılarımıza bu şekilde devam edeceğiz. Çünkü vaka sayılarında ve ölüm sayılarında artış maalesef bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de sürüyor. Bu vesileyle üyelerimize ve milletimize salgın kuralları da daha sıkı uyma çağrımızı tekrar etmek istiyorum. Ve bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Pandemiyi küçümseyerek değil, sadece önüm, önemseyerek yenebiliriz. Değerli arkadaşlar, konuşmama Giresun'da yaşanan sel felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza ve şehit düşen askerlerimize rahmet dileyerek başlamak istiyorum. İnşallah başta vatandaş olarak e, olarak bizler ve devletimizin ilgili oranları afetlerin tekrarlanmaması için çok daha fazla gayret göstermek durumunda oluruz. Ayrıca en son İdlib'de rahat, rahatsızlanarak vefat eden Tuğgeneralimiz Sezgin Erdoğan ve şehit piyade uzman onbaşı Serdar Aslan'a başta olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyorum. İstanbul Ticaret Odası olarak şehitlerimiz adına bugüne kadar yaptıklarımızı bundan sonra da artırarak devam ettireceğimizi ayrıca belirtmek istiyorum. Değerli meclis üyeleri, Eylül sonbaharın ilk ayı. Sararan yapraklar, yaprakları ile hüzün ayı. Ama bizim hüznümüz daha çok yiğit ve cesur bir siyasetçiyi bu ay içinde şehit verme, vermiş olmamızdandır. Tek parti döneminin yasakçı zihniyetini bitiren Adnan Menderes'i darbeciler bir Eylül gününde acımasızca katlettiler. Bugün onun aramızdan ayrılışının elli dokuzuncu yıl dönümü. Darbeciler önce Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ı on altı Eylül'de alelacele idam ettiler. Bir gün sonra on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış bir'de de vakur bir şekilde ölüme yürümekten korkmayan bu büyük insanı katlettiler. Bu üç devlet adamımızın idam edildiği Yassıada birkaç ay önce Cumhurbaşkanımız tarafından Demokrasi ve Özgürlükler Adası'na dönüştürüldü. Demokrasi kahramanlarına adeta itibarları iade edildi. Şimdi orada özgürlük ve demokrasi kahramanlarının gülleri açıyor, onlar milletin gönlünde yaşamaya devam ediyor. Bu vesileyle bir kez daha Menderes ve arkadaşlarını rahmet ve minnetle anıyorum. Allah rahmet eylesin.
Değerli dostlar, iki meclis toplantımız arasında ahirete intikal eden arkadaşlarımız ve yakınlarımız oldu. İstanbul Ticaret Odası'nda uzun süre hizmet eden, hepimizin abisi, çok sevdiğimiz e, büyüğümüz, on beşinci ile yirminci dönem arasında meclis üyeliği yapan Yılmaz Cömert Bey ve kırk üç nolu Meslek Komitesi üyemiz Yüksel Kalender'i kaybettik. Merhumlara Cenab-ı Hak'tan rahmet dilerken kederli ailelerine ve camiamıza da başsağlığı diliyorum. Bu arada on yedinci komit-, on yedi numaralı Meslek Komitesi üyemiz Gürkan Tüzer'in babası, seksen numaralı Meslek Komitesi e, meclis üyemiz Mesut Öksüz'ün de annesi vefat etti. Merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet diliyorum. Meclis üyelerimize ve ailelerine de sabırlar diliyorum. Meclisimizde bazı değişiklikler oldu bu ay değerli dostlar. on dört nolu hayvansal gıda ürünlerinden Ramazan Ceylan ve altmış yedi nolu Telekomünikasyon Komitesi'nden Murat Dikici e, görevlerini yeni arkadaşlarımıza bıraktı. Muharrem Kaan Bey ve Ziver İşler Bey meclise davet edildi. Kendilerine yeni görevlerinde başarılar diliyorum. kırk iki nolu Tekstil Yan Sanayi Ürünleri Komitemizde de Ömer Pehlivan yerine Murat Pehlivan meclisimize davet edildi. Ömer Bey'e teşekkür ediyor, Murat Bey'e başarılar diliyorum. Müsaadenizle konuşmamın bu bölümünde ekonomik gelişmelere değinmek istiyorum. Önce büyüme rakamlarıyla başlayacağım. İlk çeyrekte büyüme, e, büyümenin ardından, ilk çeyrekteki büyümemizin ardından bu yılın ikinci çeyreğinde bizim kamuoyu tarafından da kabul gören adlandırmamızla korona çeyreğinde ekonomimiz geçen yıla kıyasla yüzde dokuz virgül dokuz küçüldü. Böylece yılın ilk yarısında yüzde üç virgül bir küçülmeyle geride bırakmış olduk yılın ilk yarısını. iki bin yirmiyi artıda kapatabilmemiz için içinde bulduğumuz ikinci yarıda yüzde dörtlük bir büyüme sağlamamız gerekiyor. Bunun kolay olmadığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Pek çok ekonomimiz yıl sonunda ekonomimizin belli bir eksiyle kapatacağını düşünüyor. Ama ilginç bir gelişme fark, paylaşayım size. Fitch kısa bir süre evvel Türkiye'nin küçülme rakamını bu sene için üç virgül dokuzdan üç, eksi üç virgül dokuzdan eksi üç virgül ikiye revize etti. Biz bunu iki bin on sekiz yılında da yaşamıştık. Biliyorsunuz o senede makul bir büyüme rakamıyla kapattığımız yılı e, gene böyle büyük eksilerle başlayan dış e, uluslararası değerlendirme kuruluşlarının rakamları sene sonuna doğru ancak gerçek rakama doğru gelmişti. Türkiye ekonomisinin hızla toparlanma yeteneği sayesinde bu yılı pozitif ya da pozitife çok yakın bir büyümeyle kapatacağının beklentisi içinde olduğumuzda sizle paylaşmak istiyorum. Geçmişteki kriz yıllarının hemen ertesinde yüksek büyüme hızlarına ulaşılması da bu kabiliyetimizin adeta göstergesi.
Türkiye ekonomisi ekonomistlerin tabiriyle V tipi, yani olabilecek en hızlı toparlanmayı gerçekleştiriyor. Yılın ilk çeyreğinde yüzde dört virgül dörtlük büyümeden sonra ikinci çeyrekte dokuz virgül dokuz daralma V'nin aşağıya doğru çizgisiydi. Şimdi üçüncü çeyrekte yukarı doğru çizgiyi çekmeye çalışıyoruz hep beraber. Hatta toparlanma ikinci çeyreğin sonuna doğru başladı diyebiliriz. Biliyorsunuz hizmetler sektörü ikinci çeyrekte neredeyse büyümeye hiç katkı verememişti. Bu alanlardaki toparlanmanın üçüncü çeyreğe güçlü biçimde yansıyacağını öngörüyoruz. Hatırlayacaksınız, pandemi nedeniyle ötelenen ve gelecek aydan itibaren tekrar yoğunlaşacak olan vergi ödemeleri için de bir takvim oluşturulmasını talep ettik. Özellikle Hazine ve Maliye Bakanlığımızdan. Eğer bu ödemeler gelecek yıla yayılacak şekilde düzenlenebilirse toparlanma ivmesinin, ivmesinin dördüncü çeyrekte de devam etmesine büyük katkı sağlayacaktır. Büyüme rakamları bize daralmanın şiddeti konusunda özellikle Avrupa ekonomilerinden olumlu yönde ayrıştığımızı gösteriyor aynı zamanda. iki bin on dokuz yılının aynı döneminde İngiltere yüzde yirmi iki, Fransa yüzde on dokuz, İtalya yüzde on yedi, Almanya yüzde on iki küçüldü. Dünyadaki bu tablo bizim büyüme verilerimizi daha anlaşılabilir kılıyor. Artık ibre yukarıya doğru döndü. Ekonominin özellikle üçüncü çeyrekte hızlı bir çıkış yakalayacağını öngörüyoruz. Kapasite kullanım oranı, reel kesim güven endeksi ve P M I rakamları gibi öncü göstergelerin hepsi son dört aydır üst üste yükselme gösteriyor. Sanayi üretimi bir yıl öncesinin aynı dönemine göre Nisan'da yüzde otuz bir, Mayıs'ta yüzde on dokuz azalmıştı. Haziran'da sadece yüzde sıfır iki azaldı. Nisan ayında yüzde on beş, Mayıs ayında yüzde on yedi azalan elektrik tüketimi Haziran ayının içinde yüzde iki e, gerisinde kaldı geçen senenin. Ama Temmuz ayında e, bir yılın bir evvelki yılı yakaladı. Ağustos ayında ise bir evvelki yılın üzerine çıktı. İstanbul'da ki organize sanayi bölgelerinden aldığımız veriye göre Temmuz ve Ağustos ayındaki elektrik tüketiminde artış olduğunu görüyoruz. Hatta Ağustos ayındaki İstanbul O S T B'lerinde elektrik tüketiminde yirmi milyon kilowatt saatin üzerinde bir artış yaşandı. Elektrik tüketimindeki tüketimine ilişkin bu veriler ekonomik canlanmanın üçüncü çeyrekle birlikte hızlanacağını gösteriyor aynı zamanda bize. Ekonomik büyümenin barometresi olan P M I verilerine baktığımız zaman Nisan, Mayıs, Nisan ve Mayıs ayındaki gerilemeden sonra Haziran'da eşik değer olan yüzde ellinin üzerine çıktığımızı görüyoruz. Temmuz'da yine e, oldukça yüksek bir değer olan yüzde elli altı virgül dokuza geldik. Ağustos'ta da gene eşik değerin oldukça üzerinde bir rakam olan yüzde elli, elli dört, yüzde, pardon, elli dört virgül üçü yakaladık. Bu süreçte salgından en çok hizmetler sektörü ve bunlara bağlı eğitim sektörü, turizm gibi sektörler etkilendi.
Bu sektörlere hizmet veren sektörler de dahil olmak üzere. Bu sektörlere yönelik olarak Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca açıklanan K D V indirimleri tam anlamıyla bir can suyu oldu. Başka bir ifadeyle kredi genişlemesi, K D V indirimleri ve kısa çalışma uygulaması Türkiye ekonomisinin ikinci çeyreğin sonundan başlayarak hızlı bir toparlanma sürecine girmesinde büyük rol oynadı. Adeta ekonomiyi kor- koronavirüsün etkisinden koruyan üç katlı maske oldu. Tüm işaretler gösteriyor ki karamsar tahminlerden daha iyi bir büyüme rakamını yakalayacağız inşallah. Kabul etmek gerekir ki normalleşme döneminde ekonomiyi, e, ekonomiye sürekli likidite verilmesi ne dünyada ne Türkiye'de mümkün değil. Ancak toparlanma yönündeki bütün iyi işaretlere rağmen henüz e, bir iyileşme döneminde olduğumuzu da unutmamamız gerekiyor. Bu arada Merkez Bankası politika faizinde bir artış yapmadığını gözlemledik. Anlaşılan o ki Merkez Bankası'nın politikalarında daha yoğun planlama ile yeni adımlar izleyecek. Politika yapıcıların elinde pek çok enstrüman var. Faizi tek bir mesele olarak görmek yanlış olur. Bu uzun vadeli bir yolculuk etkinliğini art, alınacak diğer tedbirlerde belirleyeceğini öngörüyoruz. Biliyorsunuz B D D K bu arada bir karar aldı ve tüketici kredilerindeki vadeyi altmış aydan otuz altı aya düşürdü. Ee, kullandığımız kredilerin faiz oranlarında bir miktar son iki ayda yukarıya doğru bir yönelim olduğunu görüyoruz. Pandemi baskısı altında geçen iki bin yirmi yılında enflasyon Merkez Bankası'nda işaret ettiği gibi yükselme eğilimi gösteriyor. Kurlardaki artış maliyet artışlarını da beraberinde ister istemez getiriyor. Enflasyonla mücadelede sabırlı ve kararlı olmamızı gerektiren bir döneme giriyoruz hep beraber. Hepimize burada iş düşüyor. İş dünyası olarak salgın dolayısıyla alınan tedbirlerden kaynaklanan arz kısıtlarını bu dönemde inşallah hep beraber daha çok üreterek aşacağız. Dünyada ise F E D ve Avrupa Merkez Bankası salgın sonrasında e, enflasyondaki yükseliş, yükselişe adeta kayıtsız. Bugün Avrupa e, Merkez Bankası'nın yaptığı toplantıda da bunu net bir şekilde gördük. Aslında as, aslında e, keşke yükselse diye bakıyorlar. Amerika'da küçük boy işletmelerin yüzde yirmi biri kapandı. Yüzde otuzunda satışlar düştü. Aynı ülkede işsiz kalanların yeniden iş bulmaları belli bir zaman alacak. Bunu gören Amerikan Merkez Bankası e, Fed'in ortalama enflasyonun yüzde iki olmasına ses çıkartmayacağı anlaşılıyor. Enflasyondaki yükselişe para politikasını bir süre müdahale etmeyeceği şeklinde özetleyerek özetlenebilecek yeni Fed politikasının Türkiye üzerinde de olumlu etkileri olacağını düşünüyoruz. Sonuç itibariyle ekonomik gelişmelerin istikametinde pandemide ikinci dalgaya yakalanmadan atlatmamız büyük önem kazanıyor.
Biz bir süre evde oturarak sonra hayata döndük diye virüs bize daha hoşgörülü davranmayacak. Buna emin olun. Dünyada da ülkemizde de vaka sayıları artış gösteriyor. Aşı ve gelişmiş tedaviler bulunup uygulanıncaya kadar biz iş yapma biçimlerimizden sosyal hayatın her alanında kendimizi koruyarak virüsle beraber yaşamaya alışacağız. Sağlığımızı da ekonomimizi de tehlikeye atmamak için temizlik, mesafe, maske kurallarına tavizsiz uymamız ve etrafımızdaki, etrafımızdaki insanları da bu konuda motive etmemiz gerekiyor. İlk vaka biliyorsunuz on bir Mart iki bin yirmide çıktı Türkiye'de. O tarihten itibaren Ticaret Odası yönetimi olarak tek bir önceliğimiz oldu. Üyelerimizin çıkarlarını korumak, onların hayatta ve ayakta kalmalarını sağlamak. Üyelerimizin dört yüz otuz bin üyemizin temsilcisi olarak bu konuda sizlerle tam bir dayanışma ve iletişim içinde olmanın gayreti içinde olduk. Sürekli toplantı yaparak sorunlarınızı dinlemeye çalıştık. Elektronik ortamda bize ulaşmanızı sağladık. Böylece sizlerin sorunlarını anında bakanlıklara, odalar ve borsalar birliğimize, valiliğimize iletip çözüm oluşturmaya gayret ettik. Geçen meclis toplantısında ifade ettiğim gibi korona günlerinde de sizlerin iş yerine misafir olmaya devam ettik. Sorunlarımızı ve görüş önerilerimizi bizzat e, yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber dinliyoruz. Ağustos ayı içinde de bu süreç devam etti. Anadolu yakasında, Maltepe'de, Avrupa yakasında, Fatih, Zeytinburnu ve Beyoğlu'nda faaliyet gösteren meclis üyelerimizin bir kısmını ziyaret etme imkanı bulduk. Birçok sorunun anında çözüme kavuşturulması konusunda adımlar attık. Bu arada biliyorsunuz geçen ay e, bizleri kırma, kırmadı. Ticaret Bakanımız Ruhsar Pekcan hanımefendi Ticaret Odamızda bizleri ziyaret etti. Bir süre evvel hizmet aldığımız Taşhan Ek Hizmet Binamız ve Kitap İstanbul'un beraberce Sayın Bakanımızdan açılışını yaptık. Arkasından Ticaret Odası'na geçerek sizlerle bir görüşme yapmasını sağladık. Zoom üzerinden yapılan bu görüşmede sorunları bir e, sorunlarınızı bir, e, doğrudan Sayın Bakanımıza arz etme imkanı bulduk. Sizden bize ulaşan tüm konuları içeren kırk üç temel sorunu içeren bir rapor sunduk ayrıca bakanımıza. Toplantıdan sonra ilgili bakanımız bunu ilgili birimlere dağıttığını gö- gözlemledik. Çünkü birçok birimden bu süreçte bu konularla ilgili bizden ek bilgi talep edildi. Biz bu sorunların her birinin bakanlık nezdinde takipçisiyiz. En kısa zamanda çözüme kavuşturulması için gayret göstereceğiz. Bu noktada üyelerimizin ve sizlerin dertlerini en yüksek dille, en yüksek sesle, sesle dile getirdiğimiz iki örneği paylaşmak istiyorum. Birincisi kısa çalışma ödeneğinin uzatılması ve genişletilmesi. Bu konuda gerek bakanlık gerekse hükümetimiz, gerekse Odalar Birliği nezdinde dinamik bir ilişki içinde olduk. Hamdolsun başarılı çalışmak, başarılı sonuçlar almayı da e, nasip oldu. Sayın Cumhurbaşkanımızın kararı ile kısa çalışma ödeneği önce iki ay, e, ön, önce iki kez birer aylık süreyle uzatıldı. Sizden gelen talepler üzerine biz kısa çalışma ödeneğinin yıl sonuna kadar uzatılmasını talep ettik. Bu ödenek sayesinde iş dünyası bu süreçteki kaybını en aza indirmiş olacaktı. Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul Ticaret Odası'ndan ve iş dünyasından gelen bu çağrıya kulak verdi. Süreyi iki ay daha uzattı. Huzurlarınızda kendilerine şükranlarımı arz ediyorum. İkinci konu Sağlık İhtisas Komitesi üyelerimizle bir toplantı yaptık. Sektörün en büyük sıkıntısının devlet ve üniversite hastanelerinden alacaklarının tahsil edilememesi olduğunu tekraren gündeme getirdiler. Bu konudaki taleplerini önce bakanlıklara e, ulaştırmıştık. Kamuoyuna, kamuoyuyla da paylaşma yoluna gittik. Üyelerimizin sesini güçlü bir şekilde duyurmanın gayreti içinde olduk. Ümit ediyoruz ki bu konuda da en kısa zamanda sonuç alma imkanı olacak. Biraz evvel kıymetli Meclis Başkan Yardımcım Cengiz Bey de gündeme getirdi ama ben bir iki detay daha vermek istiyorum. Ticaret Üniversitemizle ilgili bir iki veriyi paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz geçen ay üniversite yerleştirme sonuçları açıklandı. İftiharla söylemek istiyorum ki İstanbul Ticaret Üniversitemiz kurulduğu günden bu yana ulaştığı en yüksek doluluk oranıyla yüzde doksan beş buçuk doluluk oranını yakaladı bu sene. Bunun daha iyi anlaşılması için şöyle bir mukayeseli bir bilgi vermek istiyorum. Aynı dönem içinde vakıf üniversitelerinin doluluk oranı bunun on puan altında gerçekleşti. Devlet üniversitenin doluluk oranı ise doksan beş virgül yedi. Yani biz devlet üniversitelerinin neredeyse doluluk oranıyla başa baş bir puan yakaladık. Üniversitemiz vakıf üye, e, üniversitelerinin on puan üzerinde devlet üniversitelerinin doluluk oranıyla aynı sonucu aldı. Bu arada üniversitemizi tercih eden öğrencilerin yüzde doksan altısı kaydını yaptırdı. Ek kayıt süresi sonunda doluluk oranımızın yüzde doksan sekizlere varmasını e, öngörüyoruz, ulaşacağını öngörüyoruz. İki güzel haberimiz daha var üniversitemizle ilgili. E, bölümlerimizin hemen hemen tamamında puanlarımız yükseldi. otuz puan, otuz beş puan, otuz altı puan yükselen bölümlerimiz oldu. Ve gene iyi bir, bizim için açı, açıdan iyi bir konu da bursluluk oranlarımızda bir düşme yaşandı ki bu YÖK'ün e, ücretsiz yüzde yüz burslu okutulması gereken talebe sayısını yüzde ondan yüzde on beşe çıkartmasına rağmen oldu. bin üç yüz yetmiş yedi yeni öğrenci e, geldi. Pandemiye rağmen bu başarıda e, üniversitemize verdiği katkıdan dolayı İstanbul Ticaret Odamızın ve sizlerin dolayısıyla çok büyük e, payı ve katkısı olduğunun alt, özellikle altını vurgulamak istiyorum. Bu yüzden bu başarıyı öncelikle siz kıymetli meclis üyelerimize armağan ediyorum. Ayrıca mütevelli heyet başkanımıza, mütevelli heyetimizi, rektörümüzü, akademisyenlerimizi ve idari kadromuzu, kadromuzu da özellikle tebrik etmek istiyorum.
Korona günleri üniversitemiz için aynı zamanda bir yenileme dönemi oldu. Yeni dönemde ilk kez akademik kadromuz idari kadromuzdan daha fazla oldu. Bu çünkü yeni dönemde kırk yeni akademisyenimiz aramıza katıldı. Böylece iki yüz altmış üç akademik personel ve kırk, iki yüz kırk bir idari personelle öğrencilerimize inşallah daha etkin bir hizmet verme imkanı bulacağız. Tüm bu başarılar İstanbul Ticaret Odası'nın üniversitesinin yanında olmasıyla elde edildi. İstanbul Ticaret Odası bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da iş dünyasının gururu olan üniversitemizi inşallah desteklemeye devam edecek. Bu vesileyle üniversitemize ve ders başı yapan tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum. İkinci güzel haberim de Formula bir hakkında. Hatırlayacağınız gibi İstanbul Ticaret Odası olarak İstanbul'a hediye ettiğimiz yatırımlardan biri de İstanbul Park'tır. İstanbul Ticaret Odası olarak Formula bir yarışlarını ülkemize kazandırdık ve İstanbul'un sporun başkenti olmasın, e, olduğunu bir kez daha gösterdik. iki bin on bir yılından bu yana yarışlara bildiğiniz gibi ara verilmişti. Şimdi İstanbul Park Yarış Kompleksi'nin işletmecisi Vural Ak'ın gayretiyle Formula bir gayretleri, Formula bir yarışları tekrar inşallah başlayacak. Allah nasip ederse on üç on beş Kasım'da yapılacak yarışlar. Formula bir pilotları İstanbul için direksiyon başına geçecekler. Formula birin hayırlı olmasını ve pandemi günlerinde İstanbul'un tanıtımına kalıcı katkıları olmasını diliyorum. İstanbul'un tekrar yarış takvimine alınmasını sağlayan Vural Ak'ı da tebrik etmek istiyorum. Değerli dostlar, kıymetli başkanım, konuşmamın sonunda Karadeniz ve Doğu Akdeniz'deki gelişmelere değinmek istiyorum. Biliyorsunuz Karadeniz'de üç yüz yirmi milyar metreküp doğalgaz rezerviyle Cumhuriyetimizin en büyük gaz keşfini, rezervini keşfettik. Cumhurbaşkanımız Sayın e, Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan bu keşif, Türkiye'nin mavi vatanının zenginlikleriyle ilk buluşması de, olarak nitelendirilebilir. Böylece Türkiye'nin sadece bir enerji koridoru olmaktan, Türkiye sadece enerji koridoru olmaktan çıkmış, enerji üreten ülkeler ligine de girmenin arifesinde olduğunu göstermiştir. Akdeniz söz konusu olunca şunun altını çizmek istiyorum. Bir zamanlar Türk Gölü olan Akdeniz'in zenginliklerinden hiçbir ülke Türkiye'yi mahrum edemez. Daha da önemlisi hiç kimse Türkiye'nin Akdeniz'den geriye çekilmesini bekleyemez. Akdeniz, Türkiye'nin hayat kaynağı. Akdeniz'den çekilmek demek, Anadolu'da diken üstünde yaşamak demek. Kimse bizi buna mahkum edemez. Türkiye Doğu Akdeniz'deki meşru haklarını savunuyor ve savunmaktan da geri durmayacak. Türkiye aynen Karadeniz'de olduğu gibi Doğu Akdeniz'de de deniz yetki alanlarındaki haklarını korumaktadır ve korumaya devam edecektir. Ülkemiz petrol ve doğalgaz, doğalgaz aramaları, arama çalışmalarını uluslararası hukuk çerçevesinde yapa geliyor. Üstelik Doğu Akdeniz'de sınırı olmayan ülkelerin dahi Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum kesiminde cesaret vererek provoke edici eylemlerine girişmesini de asla kabul etmiyoruz.
Avrupa Birliği'nden beklenen gerginliği artırmak değil, bu ülkelerin Türkiye'nin haklarına saygılı olmasına yönünde davet etmektir. Doğu Akdeniz'de suların durulması ancak Yunanistan'ın ve gerilimi Yunanistan'ın ve gerilimi tırmandıracak durumdan kendisine vazife çıkartmak isteyen bir takım ülkelerin makul bir çizgiye gelmesiyle mümkün olabilecektir. Sorunlar müzakere ve çözüm yoluyla inşallah çözüme kavuşturulacaktır. Sözlerimi konuşmanın başında rahmetle andığım demokrasi kahramanımız Adnan Menderes'ten bir söz ile bitirmek istiyorum. Başbakanımız Adnan Menderes Bey yirmi yedi Mayıs darbesinden sadece iki ay önce o zaman dördüncü Vakıfhan'da bulunan odamızı ziyaret etmişti. Dönemin İstanbul Ticaret Odası Başkanı Sait İbrahim Ese tarafından karşılanmış ve meclis üyelerimize hitaben uzun bir konuşma yapmıştı. Bize Türkiye'nin kalkınması için özel sektöre düşen sorumlulukları anlatmıştı. Sanki son kez konuşuyormuş gibi, sanki bir vasiyet bırakıyormuş gibi konuştu. Hay- hayalindeki Türkiye'yi heyecanla sözlerine hiç ara vermeden, coşkusunu bir an bile kaybetmeden aktardı. Sonra döndü ve İstanbul Ticaret Odası'nın meclis başkanına, yönetim kurulu başkanına, yönetim kurulu üyelerine ve meclis üyelerine şunu söyledi. Bence bugün hala geçerli olan bir söylem. Türkiye artık ham madde ihraç edip mamul madde ithal edemez. Türkiye artık özel sektörün öncülüğünde kalkınacaktır. Bu ülke sıcaktan kavrulan toprağın yağmura ihtiyaç duyduğu gibi özel sektörün yatırımlarına muhtaçtır. Değerli arkadaşlar, Başvekil Adnan Menderes'in altını çizdiği bu gerçek dün olduğu gibi bugün de geçerli. Dün biz bu toprakları özel sektör yatırımları ile doyuramadığımız için darbeciler ve düşmanlarımız kendilerine güç buldular. Bugün de etrafımızdaki çemberin gittikçe daraldığı bir dönem yaşıyoruz. Bu dönemde özel sektör olarak bize Menderes'in dediği gibi yatırımlarımızı sürdürmek, ülkemizi güçlendirmek, devletimizi ve ordumuzu düşmana karşı kuvvetli kılmak düşüyor. O gün Menderes'e verdiğimiz sözü bugün burada bir kez daha vurguluyor ve diyorum ki bu görevi hakkıyla yerine getireceğimizden kimsenin şüphesi olmasın. Bu duygular içinde konuşmamı bitirirken hepinizi saygı ve hasretle selamlıyorum. Maskeye, mesafeye ve temizliğe dikkat ederek sağlık içinde ailelerinizle beraber kalmanızı diliyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.